Benim elimde sopayı ve gözümde gözlüğü gördükten sonra ya sen görüyorsun ya da senin nasıl bir görüş açın var, beni görüyorsan görüyorsundur tarzında zorlanmalar yaşadık. Sadece görme engelli değneğim var. Başka bir cihazım ya da aletim yok. Aslında o görme engelli değneğini de görmediğim için değil, karşıdakinin benim bir nevi az gördüğümü fark etmesi için kullanıyorum. Yolda karşıdan karşıya geçerken arabaların beni fark etmesi için kullanıyorum. Hani derseniz ki hangi engellilik daha zor? Görme, duyma, işitme. Benim için işitme derim. Ben Mert, bin dokuz yüz doksan İstanbul doğumluyum. Yaklaşık iki bin on ikiden beri retinitis pigmentosa tanısı konulmuş bir hastayım. E, raporumu iki bin on dört senesinde aldım ve iki bin on sekizden beri sosyal medyada YouTube üzerinden içerik üreterek bu hastalığın hem tanınmasına hem de farkındalık oluşturulması adına içerikler üretiyorum. Hem Instagram üzerinden hem de YouTube üzerinden retinitis pigmentosa adına dediğim gibi farkındalık ve bu hastalığın tanıtım amacıyla çalışıyorum. Bugün de noxAtra grubuyla beraberiz. Bakalım inşallah güzel içerikler üreteceğiz onlarla. Bu hastalık en çok e, sosyal alanda etkiledi beni. Sosyal alanda insanlarla e, bu hastalığımı tanıtmak ve bu hastalığım adına bilgisi olmayan insanların benim elimde sopayı ve gözümde gözlüğü gördükten sonra ya sen görüyorsun ya da senin nasıl bir görüş açın var, beni görüyorsan görüyorsundur tarzında zorlanmalar yaşadık. Ben ve arkadaşlarım bu şekilde çok zorlanıyoruz. Çünkü insanlara kendimizin nasıl gördüğünü pek fazla ispatlayamıyoruz. Çünkü dediğim gibi gözde gözlük olduğunda çok rahat bizi görüyor zannediyorlar ve yani bize bu sıkıntı oluşturuyor aslında. Ama ben e, sosyal alanda hiçbir zorluk yaşamadım. Yeri geldi kendi çalıştığım yerde iş arkadaşlarıma anlattım bu hastalığımı. Yeri geldi farklı e, böyle tanıştığım insanlara anlattım. Hem tavuk karası hastalığını tabii Anadolu'da bu şekilde bilindiği için bu şekilde adlandırdık. Retinitis pigmentosa olarak da bunun duyulması için de çaba sarf ediyorum.
Hastalıkla barıştığım ilk an e, benim arkadaşlarıma anlattığım ve e, kendimi tamamen özgür hissettiğim andı. Çünkü doktorum bana bu hastalığını maalesef sen kör olacaksın diye anlatmıştı ve bu hastalığın zorluğunu ben yani ilk başta o şekilde başladım ama benim bunu avantaja çevirmem lazımdı. Ve bu avantajı da iki bin on sekiz yılında çevirmeye başladım. Çünkü hastalığın tanınması aslında benim için bir avantajdı. Benim gibi raporlu olan otuz bin hasta ve raporsuz olan yüz binlerce hasta için de bence ilham vericiydi. Hastalığımla ilk barıştığım an YouTube'a başladığım ilk gün diyebilirim. Çünkü benim bir e, hayalim ve idealim vardı. Bu hastalığın duyulmasıydı. Ben hastalığımla ilk olarak YouTube'la barıştım. Ve insanların o yorumlar bölümüne yorum yazmaları, kendilerinin de e, normal insanlar gibi görmediğini fark edip, işte ben de böyle görüyormuşum, sizin sayenizde bu şekilde hasta olduğumu öğrendim demeleri benim için güzel anlardı, güzel şeylerdi. E şu anda da buradayım. Burayı hayal edemezdim. Yarı finalde olan arkadaşlarla çalışıyorum. Ve şu anda amaçlarımdan birisi de bu hastalık adına TEDx'te konuşma yapmak. Çünkü Türk bir içerik olarak bu hastalığı tanıtan TEDx'te hiçbir konuşma yok. E kendimi orada görüyorum. Ben burada da görmüyordum. Şu an orada görüyorum. Hedefi ne kadar yükseğe çakarsak, e, ulaşması ne kadar zorsa o kadar daha mümkün kılıyor aslında bu e, durumları anlatmayı. Çünkü orada konuşanlar da kendi hayatlarında yaşadığı zorlukları ve bunun çevirdiği avantajları anlatıyor. Ben dediğim gibi iki bin on sekizde bu işe başladım. iki bin yirmi dört yılındayız. Ve belki iki bin elli yılında bu hastalığın çaresi bulunsa bile ben bu hastalıkla beraber adımı duyurdum ve bununla ya devam edeceğim. Ben beslenme programı olarak başlarda bu hastalığı araştırdığımda bizim hastalığımızda İran safranı, yaban mersini ve tavuk ciğeri, bunları kullanmaya gayret ettim. Sonuçta insanlar bu hastalığın gözle alakalı olduğu için A vitamini eksikliğinden kaynaklandığını zannediyorlar ama öyle değil. Çünkü bizim hastalığımız genetik bir rahatsızlık ve bu genetik rahatsızlıkla aslında gözdeki vitaminlerden kaynaklanan A vitamininin pek de bir ilişkisi yok. Ben yaklaşık dokuz ayda elli kilo verdim ve beslenmeyi tamamen değiştirdim. Belki gözüme zarar da vermiş olabilirim ama yeterli olarak gözüm adına besin alamamış olabilirim. Beslenme şekillerimden kaynaklı başlarda yaban mersini ve safran otunu çok fazla kullandım. İlerlemesini durdurduğuna inandığım için de beyinde aslında plasebo etkisi yarattığını düşündüm ve gerçekten de ilerlemesini durdurdum.
Bana soran arkadaşlara da yaban mersini ve safran otunu öneriyorum. Ama beslenme şekli olarak bir yararı oldu mu derseniz bence plasebo oldu. Çünkü e, beslenmeyle pek alakalı bir şey değil. Kitap okumayla ya da bilgisayara çok ya fazla bakmayla ya da telefona çok fazla bakmayla bu hastalık ilerlemiyor. Ya da bu e, görüş açısı bu e, yaptığınız olumsuzluklarla e, birebir doğru orantılı değil. Ama derseniz bu hastalık nasıl ilerliyor? Moral bozukluğu çok önemli. Eğer moral bozukluğunuz varsa ya da canınızı bir şeye sıkıyorsanız bu iç sıkıntısı aslında göze vuruyor. Çünkü gözdeki damarlar tamamen beyne bağlı. Göz bir nevi kameranın lensi, yani kameranın body'si olmadan hiçbir şekilde çekim yapamıyorsunuz. Direkt beyne e, bağlı olduğu için de aslında bizim morali yüksek tutup, kuyruğu dik tutup sağlam olmamız aslında bizim için bir avantaj. Durdurma şeklini derseniz moral yüksekliği her zaman durduruyor. Bunu ben kendi hayatımda da yaşadım. Gerek olumlu evliliğim, gerek olumlu e, iş hayatım bu hastalığımı olumlu yönde etkiledi ve durdurdu. Hastalık bakımına da ben kendi hastalığımda en iyi görenlerden biri olduğumu düşünüyorum. Sadece görme engelli değneğim var. Başka bir cihazım ya da aletim yok. Aslında o görme engelli değneğini de görmediğim için değil, karşıdakinin benim e, bir nevi az gördüğümü fark etmesi için kullanıyorum. Yolda karşıdan karşıya geçerken arabaların beni fark etmesi için kullanıyorum. Metrobüse bindiğimde insanlara çarpmamak adına kullanıyorum. İşte diyelim ki yani bazen cebimde akbil olmuyor. Akbil olmadığı için yani ben kendi engelliliğimi bir şekilde ispatlamam lazım. Görme engelli değneği bunun için gerçekten inisiyatif adına çok olumlu yönde etkiliyor. Ama cihaz derseniz çok az gören insanlar telefonlarında büyüteç programları kullanıyorlar. TalkBack gibi programların erişilebilirlik tarafında olan uygulamaları kullanıyorlar. Ee, Be My Eyes gibi işte diğer görme engellilerin, tamamen görmeyen kişilerin kullandığı programları kullanıyorlar. Bu programlar adına da hakimim ama bu programları ben kullanmıyorum. Çünkü yeterince kendimin görebildiğini düşünüyorum. Buraya tek başıma geldim. Günlük hayatımı tek başıma idame ettiriyorum. Tek başıma çalışıyorum en azından. Yanımda herhangi bir çalışma arkadaşım olsa da, benim hastalığımı bilse de. Yani bu hastalıkla ben yaşıyorum. Yaşamayan insan bilemez. Hani derseniz ki hangi engellilik daha zor? Görme, duyma, işitme. Benim için işitme derim. Ama kulakları duymayan birisi görme engelliliği daha zor diyebilir. Ya da kolları bacakları olmayan birisi işte farklı çeşit engellilik diyebilir. Benim için duyma engelliliği çok önemli. Ben kulaklığı kulağıma taktığımda görmüyorum aslında. Çünkü benim çevreyi algılamam tamamen kulaklarımla oluyor. Bu şekilde yani ben herhangi bir cihaz, herhangi bir program ya da herhangi bir şey kullanmıyorum. Çok basit, ilkel, görme engelli değneğim var, onu kullanıyorum.
Normalde biz retinitis pigmentosa hastaları dışarıdan bakıldığımızda herhangi bir engelimiz yok. Sağlıklı bir bireyiz. Normal gözlük takan bir insan gibiyiz. Ama e, bizim yaşadığımız zorluklar yerde yatan hayvanlar, işte yerdeki dubalar, o beton mantarlar, işte park halindeki araçlar olabiliyor bazen. Ya da çok ileriden hızlı bir araç geliyorsa karşıdan karşıya geçmeye yine bir çekiniyoruz ve insanlar bizim gördüğümüzü düşünüyor. Rutin hayatta normal insan gibi tabii ki yaşayamıyoruz. Mesela buraya girerken bile karanlıktı. Ben zorlandım açıkçası. Ama girdikten sonra göz adaptasyon eksikliğini bitirdiğinde ben de sizin gibi normal bir döneme geçiyorum. Ama bu bende biraz daha uzun oluyor. Bizim hastalığımızın en büyük dezavantajı gözlük kullanmamız. Çünkü gözlük kullanan insan görüyor. Yani çünkü gözlüğü görmek için takıyor. Ama biz gözlüğü aslında hem gözümüz bozuk olduğu için hem de görüş açısını arttırmak için kullandığımızı düşünüyorlar. Aslında görüş açısını pek de arttırmıyor gözlük. Bir de de loş ortamlarda görüşümüzü pek de arttırmıyor. Sadece numaralı olduğu için nasıl normal bir insan yazı, yazı okurken ya da uzaktaki bir nesneye net biçimde görmek isterse biz de o şekilde kullanıyoruz. En büyük dezavantajı bu. İnsanlar gibi rahat bir sosyal hayatımız yok. Genelde retinitis pigmentosa hastaları kendi tatillerini bile evde geçiriyorlar. Çünkü çok fazla insanlara takılma, çarpma ya da düşme yaşayabiliyor. Ve kendi hastalıklarını maalesef anlatmıyorlar. Anlatırsam iş bulamam, anlatırsam eş bulamam gibi birçok e, duyumlar duyuyorum. Bunlar tabii benim hastalığımda insanları maalesef olumlu yönde etkiliyor ama benim amacım, ben hem bir yerde çalışıyorum, hem e, dokuz senelik evliyim, hem bir engelli raporum var bu, ve bu engellilik raporunu olabildiğince e, kuvvetli kullanmaya çalışıyorum. Bu şekilde aslında engelli raporunu alıp engelli olmak kötü bir şey değil. Bu hastalığa sahip olmanız evlenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Ya da bu hastalığa sahip olmanız bu şekilde projelerde katılamayacağınız. Söylediğim zamanki tepkileri bu, böyle bir hastalığı tabii ki bilmiyorlar. Mesela aniridi diye bir hastalık var. Aniridi hastalığını bilmeyen birisine bu hastalığı anlatmak zor. Çünkü aniridi gözün üzerindeki rengin olmaması anlamına geliyor. Yani nasıl bir insan mavi gözlü, yeşil gözlü ya da ela gözlü ama aniridi'de bir renk kavramı yok. Ben de kendi hastalığımı anlattığımda bir insan nasıl çevreyi göremez ya da bir insan nasıl işte karanlıkta ya da loş ortamda göremez, hayatını nasıl devam ettiriyorsun gibi çeşitli sorular alıyorum. Anlattığımda insanların aslında Benim görüş açıma nasıl baktıklarını şu şekilde anlatıyorum. Siz, siz şu an arkanızı görmüyorsunuz. Peki arkanızı flu ya da karanlık mı görüyorsunuz? Hayır. Bizde de bir renk kavramı yok. Çevresel bir renk kavramı yok. Ben çevreyi karanlık ya da çevreyi bulanık olarak görmüyorum. Hiç görmüyorum. Yani o taraflar yok. Nasıl gördüğümü sorduklarında kameranın iki x zoom'u gibi görüyorum. Yani biraz daha yakın ve biraz daha odaklı. İnsanlarla konuşurken göz temasını daha fazla yapan ya da bir insanla konuştuğumda böyle dipten ayağa böyle süzüp acaba benimle tokalaşacak mı? Ya da tokalaşmak için ilk önce elimi ben uzatıyorum. Çünkü tokalaşırken havada kalabiliyor elleri. Ben hastalığımı anlattığımda insanlar değişik tepkiler veriyor. Sonuçta böyle bir hastalığı daha önce duymamışlar. Ama bu tabii Anadolu'da geçtiği için tavuk karası şeklinde biz annemizden, babamızdan, dedelerimizden, nenelerimizden böyle şeyler duyduk. Tavuk karası hastalığı var ya da ya benim de amcam çok çok fazla sakarlık yapıyor. Aslında bu çeşit bir hasta olabilir mi diye soruyorlar. E, retinitis pigmentosa karakteristik bir hastalık olduğu için iki yüzden fazla farklı genin ve onların mutasyonları şeklinde devam ettiği için maalesef her insanda da aynı seyretmiyor. Karanlıkta göremeyen, aydınlıkta göremeyen, kar ortamında göremeyen, çok fazla beyaz ortamlarda göremeyen oluyor. Gündüz araba kullanan oluyor, gece araba kullanabilen oluyor, ben yolda yürüyemiyorum. Ciddi zorlukları var. Ben hastalığımı anlattığımda bu geniş çerçeveyi, geniş yelpazeyi anlatmaya çalışıyorum. Ve sen nasıl görüyorsun diyorlar. İlk soruları bu. Ve ben de diyorum ki hani ben sana çarparım, düşerim, bir şeyi düşürürüm, takılırım. Hani bunlar da benim sakar olduğumu düşünmüyor, ben onu görmüyorum. Ve insanlar da yanımda vakit geçirdikçe işte bana bir şey uzatıyorlar, onu görmüyorum. Yani görmediğini söylemişti. Ya da işte nasıl gördüğümü bilmedikleri için ya işte şurada şu var, bunu görüyor musun? Ya da işte bana, bana el sallıyorlar, beni görüyor musun şeklinde. Ben de mesafe fark etmeksizin görüyorum ama çevresel görüşüm yok. Ee, gündüz ortamından, yani aydınlık ortamdan karanlık ortama geçerken ki loş ışık kavramım biraz uzuyor. Geri kalan günlük yaşantımı bu şekilde devam ettiriyorum ve insanlara da bu hastalığımı birebir anlatamasam bile YouTube üzerinden ya da Instagram üzerinden geniş yelpaze bir şey, e, biçimde şeklinde anlatabiliyorum. Sonuçta bir renk körü de renkleri nasıl karıştırdığını pek net anlatamasa da ben kanalımda hem göz hem de görme kusurları hakkında hem de retinitis pigmentosa hakkında içerikler ürettiğim için insanlar bu şekilde ya, bilinçleniyor.